İdeal kilomuza düşüyoruz gün 1. Bugün 103.4 kilo çıktık. Evet, şu anki halimi görüyorsunuz, oldukça yağlı ve şişko duruyorum ama bu halimizden kurtulacağız. Şu an için sadece bu görüntü var. Ayda bir kere çekeceğim kendimi. Evet, kötü bir durum ama başaracağız. Sabah ilk iş olarak elma sirkesi içiyorum. Tabii ki suyla karıştırılmış bir şekilde. Su oranı oldukça yüksek. Çünkü mideme zarar vermek istemiyorum bu aşamada. Buradan bir tane meyve seçmek istedim ve elmaya karar verdim. Ama tabii ortalığı biraz dağıtmış bulunmaktayım. Yapacak bir şey yok. İşe gidiyorum ve elmamı giderken yemek istiyorum ve hala yiyorum şu an. Akşam oldu ve ilk öğünümü tartıyorum. Daha doğrusu bu benim yediğim tek öğün bugünlük. 205 gram pilav gayet yeterli. İyi bir karbonhidrata sahip. Ve hemen yanına dünden kalma patateslerimi ekliyorum. Bu tabii ki olmazsa olmaz haşlanmış yağsız tavuk göğsümüzü de ekliyoruz. Bu da inanılmaz bir protein kaynağı zaten biliyorsunuz. Ya bu protein biraz gözüme az geldi ama neyse, yapacak bir şey yok. Bugünlük böyle olsun. Şimdi şöyle güzel bol bir yeşillik için yer ayıralım ve evet, yeşilliğimizi dökelim. Güzel bir akşam yemeği tabağı oldu. Gerekli proteinler ve karbonhidratlar sağlanmıştır. Hadi bana afiyet olsun, takipte kalın.